Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
%30 asgari ücrete artış Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Mehmet Şimşek'in içine sinmiş abi. Bir vatandaş olarak sizin içinize sindi mi abi?
Yok öyle bir şey ya. Asgari ücret şu an Türkiye'de 80 bin lira olması lazım. Mantık yok. Zaten insanlar kaçıyor, gidiyor yani. Herkes Avrupa'ya gidiyor.
Ya.
İmkanı olan bütün gençler gidiyor yani.
Evet. Gitmek istiyor yani. Gitmek istiyor.
Ya gidebilen de gidiyor zaten. Yani ya katlanacaksınız ya da terk edeceksiniz. Başka yolu yok.
Emekli maaşları ne kadar olur?
Hangisi?
Emekli maaşları ne kadar olur ya da olmalı sence?
Olması lazım.
Abi ne kadar olmalı?
Emekli maaşı 60 bin liradan fazla olması lazım.
Evet. Doğru.
60-70 bin lira falan olur.
Olması lazım aslında senin yani.
Tabii tabii. Yani Türkiye şartlarına göre emekli emekli olmasın ya da gitsin başka bir şey yapsın <laughs> ne bileyim yani. <laughs>
Tamam mı? Abi emekli yani.
Adam 40 sene çalışıyor. Verdiği para şey. Bir kedinin masrafı daha fazla. Bir kedinin aylık masrafı 30 bin lira ya.
Eyvallah.
Yani daha şeyini saymayayım. Bir köpeğin kuaför masrafı aylık 40 bin lira zaten. Hani şey öyle şey aşağılık manasında değil de.
Yani ironi yapıyorsun aslında.
Tabii tabii. Yani gerçekler böyle.
Eyvallah. Bir çocuğun masrafı sence ne kadardır? Yani bir, değil mi hocam?
Okul masrafı mı?
Bir bebeğin okul masrafı var.
Çok.
Değil mi?
Normal ortaokul, lise 1, lise 2'ye giden, lise 1'e giden çocuğa bugün 100 lira ver, bir daha küser seninle konuşmaz. Günlük 200 lira vermen lazım.
Eyvallah.
O da ayda 6000 yapar. En az. Hafta sonları 500 bin lira vermen lazım. Benden bu kadar.
Eyvallah baba. Emekli maaşları ne olur sizce?
O da aynı bantta kalır.
Durman lazım. Bak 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 bak. Ne hale geldim bak. <laughs>
<laughs> O da tabii ki aynı şekilde az olur onda zammı. Bir şey de öyle meydana yani.
Ne yapılması gerekiyor yani halkın, işçinin, emeklinin hakkını alabilmesi için? Millet artık sokaklara dökülmeye başladı yani.
Öyle oldu da artık bunun yolunun o olmadığını da düşünüyorum. Yani hakkımızı daha düzgün şekilde aramamız gerekir. Yola düş.
Nasıl oluyor daha düzgün şekilde? Siz bir yol gösterin o zaman.
Ya ben tabii ki bir şey söyleyemem bu konuda ama yani çok fikir beyan edecek konumda bir insan değilim tabii ki.
Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in bayağı bir içine sinmiş bu artış.
Yani halkın arasına inerlerse bence normal olmadığını farkına varacaklardır zam oranı diye düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Sindi mi?
Kesinlikle silmedi. Çok düşük bir rakam bence.
Cumhurbaşkanımızın ve Mehmet Şimşek'in içine sinmiş abi.
Tabii onların kendi takdirleri ama yani gerçekten bu hayat şartlarında bu fiyatlar, bu rakamlarla geçinmek çok zor bence. Maalesef.
Nasıl hallolur abi bu iş? Nasıl hani işçinin, emekçinin, emeklinin hak ettiği ücret nasıl alınabilir?
Vallahi artık artık onların takdirlerine kalmış olan bir şey. Bütün herkes bekliyor zaten umut olarak. Herkes bekliyor bunun biraz daha yükselmesini. Özellikle emekliler çok bekliyor bu fiyat şartları, hayat pahalılığı karşısında.
Nedir abi emeklinin beklentisi?
Vallahi en az 20 diye düşünüyorum ben. 20-25 bandında olması lazım. Öyle tahmin ediyorum yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Abi bu ne ya?
Yakalandın hocam ya.
Yani minimum 50.
Olur mu?
Olmaz.
Asgari ücret %30 artırıldı abisi.
Evet.
Emekli maaşları ne kadar artırılır sizce?
Hmm. Hiç artmaz abi. Hiç artacağını sanmıyoruz. Artmaz.
Ne kadar olur?
15 bin lira olur.
Ne kadardı ki zaten?
Emekli maaşı.
Abi zaten 14 küsur alan var, 12 alan var.
En fazla 17 bin yaparlar.
İşte en fazla 17 olur.
Ben de öyle düşünüyorum. 17 bin yaparlar en fazla.
17 bin olur. Öyle artık ne yapalım?
Sizce ne kadar olmalı?
Bence 20 bin lira olmalı. Ya bence asgari 20 tabii.
Asgari ücret zaten 22 bin lira oldu.
Telefonunu çıkar.
Şu an yani asgari ücretin, evet asgari
O bile komik kaldı yani.
Tabii canım o kadar konu.
ücretin 27 bin falan olması gerekli.
Sizin içinize sindi mi?
Asla sinmedi.
Cumhurbaşkanımızın da Mehmet Şimşek'in de bayağı içine bir sinmiş yani.
Ben Cumhurbaşkanı'nı çok seviyorum.
Asgari ücret artışı.
Sinenler utansın diyelim efendim.
Hayır, ben çok seviyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Eyvallah.
Bizim içimize hiçbir şey sinmiyor. Millet aç. Yani kendilerine %40, %50, bizlere %30. Millet aç yani. Kıymanın kilosu olmuş 600 lira. Onların umurunda mı? Şimdi şeye gideceklermiş. Bu eğitim sistemini düzenlemek için Avrupa turuna çıkacaklarmış.
Araştırma yapacaklar.
Kendilerine her gezmeye yer arıyorlar. Millet falan umurunda değil hiçbirinin. Yani diyecek de çok bir şey yok. Aslında bizim millet de müstahak. Çekiyoruz şimdi işte yani. Beter olalım, hep birlikte beter oluyoruz.
Her toplum hak ettiğini yaşar.
Yapacak bir şey yok. Bu kadar. <laughs>
Ama öyle yani.
Evet.
Gel böyle baba böyle.
Her toplum hak ettiğini yaşar.
Diyorsun.
Biz de hak ettiğimizi yaşıyoruz.
Evet. Biz de hak ettiğimizi yaşıyoruz.
Bugüne kadar hiç ben AK Parti'ye oy vermedim. Bundan sonra vereceğim. 23 yıldır onlar verdi, biz çektik. Bundan sonra ben vereceğim, o verenler çeksin.
İnadına vereceğim diyorsun.
<laughs> Evet.
Evet. Gülüyoruz, ağlanacak halimiz artık, ne yapalım.
Şey diyor, ellerimiz kırılsaydı diyor. Keşke kırılsaydı o verenler.
Vermesin.
Evet.
Keşke kırılsaydı.
<laughs> Sen de ironi yapıyorsun burada.
Evet yani.
Biraz biz çektik şimdiye kadar, biraz da bizim yüzümüzden onlar çeksin. Ne yapalım?
Evet.
Ama her toplum kesinlikle hak ettiğini yaşar.
Eyvallah.
Evet.
Peki babam, şimdi sıra geliyor emekli maaşlarının artışına.
Evet.
Ne kadar olur sizce?
Olmaz.
Ne kadar olur?
Olmaz.
Ne kadar olur?
Ne kadar olmalı diyeyim o zaman.
Şimdi ben emekliyim.
Olmasın. Olmasın.
Peki abi, tamam maaşları artırma.
Evet.
Paranın alım gücünü yükseltebilir mi?
Yükseltemez tabii ki de.
Nasıl yükseltecek ki? Yükseltme şansları yok.
Kendi
Kendileri yiyip duruyor yani. Nereye yükseltecekler?
alım gücünü yükseltti o.
Kendi alım güçlerini yükseltiyorlar. Yiyorlar şeyde mecliste ucuz ucuza kebapları şeyleri. Yengeçleri yiyorlar bilmem ne adalarında.
Ne şey Kenya'nın asgari ücretiyle kıyaslıyormuş sanırım. Kenya mı?
Ha.
Öyle bir yerin. Millet şimdi yok hayır Kenya.
Yok Kenya, Japonya.
Kenya'nın milletvekili maaşıyla bizim milletvekili maaşını da kıyaslasa o zaman fark ortaya çıkacak.
Ya. Değil mi hocam?
Evet.
Hocam siyaset bir meslek midir yoksa bir hizmet alanı mıdır ya?
Yalan. Yalan.
Sizce?
Yalan söyleme sanatı.
Kesinlikle.
Süleyman Demirel'den beri yalan söyleme sanatı. Ben Ispartalıyım, Süleyman Demirel'i çok iyi biliyorum.
Hadi ya.
Süleyman Demirel'den beri siyaset bir yalan söyleme sanatıdır. En güzel yalanı söyleyen başımızda olur.
Ya şimdi işin kötü tarafı önceki yıllarda seçim falan oluyordu. Bu en azından hani sevgili Cumhurbaşkanımız kıyak geçiyordu millete, böyle artırıyordu işte %5 falan daha böyle. Şimdi seçim de yok. Alın dedi size işte bu kadar zam. Öyle olunca da millet de müstahak işte şu anda millet cebindeki paraya bakıyorlar. Televizyonda isyan içindeler. Şimdi seçim de olmadığı için yapacak hiçbir şey yok.
Eyvallah. Seçim, eğer seçim, yarın seçim, erken seçim olsaydı sizce asgari ücret artış oranı ne kadar olurdu?
Evet.
Ne kadar yapardı siyaset?
Vallahi en az %50 olurdu bence.
Sonra bir de şey olurdu.
Olurdu yani.
Stajyerlere EYT de olurdu. <laughs>
Emekli hakkı olmayanlar da emekli olurdu. <laughs> Şey
Ha, evet.
Ha, %10 tabii. Tabii halkını ben düşünüyorum derdi. Olurdu yani. Evet. De olmaz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür.
Teşekkür.
Hayatından memnun musun?
Evet.
Nasıl güzel yeni yıla?
Mutlu, huzurlu.
Eyvallah. Ne bekliyorsun 2025 yılında?
Bir tane daha kardeş.
Oo süper, çok iyi.
<laughs>
Hadi bakalım. Hocam merhaba. Gel böyle biraz tabelalar çıkmasın arka tarafta. Eyvallah. Hocam, asgari ücret artış oranı %30.
Evet.
Cumhurbaşkanımız ve Mehmet Şimşek'in içine sinmiş abi. Senin içine sindi mi bir vatandaş olarak?
Benim içime sinmedi.
Neden sinmedi abi?
Bu şekilde bu ekonomiklerde yani benim beklentim 120 bin liraydı yani.
Ne kadardı?
120 bin.
Oh abim benim ya. Abi seni öperler ya.
Abi yapacak bir şey yok yani. Durum bu yani.
Vallahi bir olsa var ya şampiyonsun ya. Değil mi?
Aynen durum bu abi. Yapacak bir şey yok yani.
Peki abi emekli maaşlarından beklentin ne abi? Ne kadar olur?
Bence %15 olur o da abi.
%15 mi?
Evet.
Baba ne yaptın ya?
O kadar.
İyice batar abi emekli ya.
O kadar abi, yapacak bir şey yok.
Zaten sürünüyor emekliler abi.
Daha çok sürünecekler, yapacak bir şey yok abi. Devam, bu şekilde devam. Yapacak bir şey yok.
Diyorsun.
Aynen abi.
Eyvallah baba sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Nereden?
Yani kimin içine sindi ki? Benim de tabii ki içime sinmedi. Salataya soğan parası bu. Sağlıklı bir artış değil maalesef. Beklentimizin çok altında. Üzgünüz ama yapacak bir şey yok.
Ankara'da Gündoğan mitingi yapıldı dün.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel %30'da direniyor. 30 bin lirada direniyor. Bütün sivil toplum örgütleri temsilcileri de oradaydı. Bayağı bir kalabalıktı.
Evet.
Bir geri adım atar mı sizce iktidar?
Umarım atar ama sanmıyorum. Umarım atar.
Erken seçim olsaydı sizce bu %30 artış oranı ne kadar olurdu? Ne kadar yapardı?
Erken seçim olsaydı minimum %45-50'lerde seyrederdi diye düşünüyorum.
Değil mi?
Yani.
Yani.
Ama maalesef ağzına bal sürmemiz gerekiyordu. Yapamadık.
Benim için sinmedi abi.
Niye abi?
Sinmedi abi.
Abi ya enflasyon üzerinde zam yaptık diyor Mehmet Şimşek. Nasıl sinmedi abi?
Her şey yüzde 300, her şey tamam, her şey %300 zam gelirken nasıl %30 zam yapabiliyor?
Ya sen de hiç vatandaş hiç memnun olmuyor ya.
Her şey %300 zam gelirken nasıl %30 zam yapabiliyor? Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Gitme abi. Git.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Konuşurken dikkat edelim. Biliyorsunuz çarşıda bir yakalanma olayı oldu. Bir kadın arkadaşımız, ablamız. Şimdi şunu diyeceğim. Bir kere çoğu ekonomistler diyor ki, ekonomist mi deniyordu? %45 olması lazım diyor bu şeyin. Ama şu an bu arkadaş çok memnun. Bu zaten zihniyet.
Konuş abi. Bir dakika abi. Söyle abi.
Abi bence gayet iyi hani verilen tutar. Zaten çoğunlukla hani ya asgari ücrette çalışan insanlar çoğunlukla bir şey yapmasını, yani bir yer okumayan insanlar.
Değil mi?
Okuyan insan da kendini geliştirdiği için asgari ücretle bir yere tabi tutulmuyor. Hani o yüzden asgari ücretin çoğunlukla üstüne alıyor. Minimum tutarın bu olması gayet iyi.
Diyor.
Şimdi asgari ücret sadece asgari ücretle çalışanları etkilemiyor.
Evet. Tamam, evet. Ben mi? Abi abla ben daha okuyorum. Ha. E, tamam.
Ya
Abi.
linçleneceksin.
Tamam, benim aylık masrafım zaten benim kendim daha öğrenci olduğum halde 15 bin lira.
O zaman nasıl oluyor abi sana göre? Nasıl yeter yani?
Abi benim babam okumuş zamanında çalışmış ve bir şekilde çırpınmış, elinden geleni yapmış. Okuyup bir yerlere gelebilmek zaten zor bir şey. Ama bunu yapabiliyorsa bir insan elinden geleni yapmıştır ve ona göre maaş alıyor. Hani bir inşaat mühendisi şu anda 50, 60, 70, 80.
Peki abi. Herkes okudu. Akademisyen oldu. Değil mi abi? Mimar oldu, mühendis oldu.
Tamam.
İşçiyi nereden bulacağız abi?
Yurt dışından mesela yurt dışından göç tabii ki geliyor.
Yurt dışında. Suriyeliler var. Tabii canım. Mesela bum bum Suriyeliler var abi yani.
Bir şey söyleyeceğim. Suriyeliler ucuza çalıştığı zaman
Abi var ya 10 numarasın ha. Baba 10 numarasın 10 10.
Allah razı olsun.
Suriyeliler ucuza çalıştığı zaman iş gücü düşüyor yani.
Helal olsun. Tebrik ediyorum seni. Var ya.
Türklerin de fiyatları düşmüş oluyor.
Harikasın.
Allah razı olsun.
Abi senin içine sindi mi gerçekten? Sindi mi?
Benim içime sindi vallahi abi.
Helal olsun abi ya. Var ya gel tebrik edeceğim seni ya.
Hani ben şu an tek kişilik mesela asgari ücret alabilsem yani tek başıma çok kolay bir şekilde geçinirim.
Evin kira.
Tamam, her türlü geçinirim.
Evin kiraysa geçinirsin değil mi abi?
Evet. Evet.
Ya bir kafeye gidiyorsun kahve içmeye, ne kadar kahve parası veriyorsun abi?
Ya vallahi kafeye gitmiyorum hani gitsem 400 küsür lira.
Gitsen. Telefon faturan ne kadar abi? Tamam abi. Ne, her gün bir gevrek çay yesen abi, yap hesabını.
Her gün, geçen gün o hesabı da yaptım.
Bakalım yetecek mi sana?
Her gün gevrek çay, günde 3 öğünden 5 kişilik aile 15 bin küsür lira yapıyor.
3 öğün. Tamam, kiran da var abi.
Hı. Kira da.
Hadi çık işin içinden göreyim seni.
Tabii ki şimdi öyle olunca olmuyor.
Hadi sana hayırlı işler abi.
Ama öyle.